Başlayacaklardır. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Küçük esnafımız, küçük çiftçimiz, bunların durumlarını biliyoruz. Bunlar desteklenmeli. Tabii çay üreticilerimiz Rize'liyiz. İşte Rize'ye bu sene 4. gelişimiz. Daha önce geldiğimde de çok açık yüreklilikle çay üreticilerimizin meselelerini sizlerle yine bu salonda Merkez İlçe Kongremizde konuştuk. Şimdi o günden bugüne ne oldu diye baktığımızda desteklemede 7 yıldır biliyorsunuz sabit bir rakamdaydı ve %30, 135, %135 bir artışla destekler 13 liradan 30 kuruşa çıkardı. 13 kuruştan 30 kuruşa yükseltildi. Yeterli mi? Yetmez. Bence önümüzdeki Ağustos başında yeni çay toplama sezonunda bu destek %100 artırılarak en azından 1 TL olmalı. İkincisi taban fiyat. İşte burada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Sayın İlham Aliyev, Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ve şahsım Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı olarak Rize Artvin Havalimanı'nın açılışını gerçekleştirdik. Çok güzel bir havalimanı oldu. Bu uçakta gelirken Trabzonlu tabii arkadaşlar da var, bakan olan, siyasetçi olanlar. Tabii kendi havalimanları küçük kaldı şimdi şeyin yanında. Rize Artvin Havalimanı'nın yanında. Diyorlar ki biz de böyle büyük bir havalimanı istiyoruz. Dedim ki siz biraz daha bekleyeceksiniz. Çünkü Rize Artvin Havalimanı gerçekten güzel bir havalimanı oldu. Tabii devletin imkanı olsa da orayı da büyütse, orayı da daha güzel bir hale getirse bunlar güzel. Ama Rize Artvin çok bekledi. Dolayısıyla da inşallah tabii bu havalimanı önce Rize'miz için, Artvin'imiz için, bölge havalimanı aslında. Tabii askeri bir yönü de var. Onun için inşallah tekrar hayırlı olsun. Hayırlı, kazasız, belasız uçuşlar Rabbim nasip etsin inşallah. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımız taban fiyatı açıkladı. Taban fiyat Daha sonra çay üreticilerimizle de, teşkilatımızda da, sizlerle de konuştuk. Gerçekten beklentileri karşıladı. Onun için ben bir kere daha bu taban fiyatın hayırlı olmasını diliyorum ama dediğim gibi destekte ufak bir dokunuşa ihtiyaç var. Tabi burada bir şey daha dile getirmiştik. Daha sonra bunu Çaykur Genel Müdürümüz de yetkililer de dile getirdi. O da çay üreticilerimizin beklediği promosyon. Yani bankaların üreticiye vermesi gereken promosyon, bunların da bir an önce çözülmesi ve hesaplarına aldıkları 6 milyarın kullandıkları için o çay üreticisinin parasıdır o. Onunla ilgili de bir promosyon ödemesi mutlaka çay üreticisine yapmaları lazım. Bu yapılana kadar da bunun takipçisi. Evet. Bakın emeklilere, daha önce memurlara veriliyor, emekliler yoktu. Biz çok sıkı bir şekilde takip ettik ve onlar da almaya başladılar. Bunun da takipçisiyiz. Bunu da buradan bir kere daha söylüyorum. Tabii meclisimize bir çay kanunu teklifi sunuldu. Tabii bu neticede bir tekliftir. Orada fikirler beyan edilir, yeni öneriler gelir. Efendim işte üreticilerin teklifleri alınır, Çaykur'un alınır, diğer özel sektörün alınır ve daha sonra bunlar komisyonda konuşulur ve daha sonra da önce alt komisyon, sonra üst komisyon ve en son genel kurulda görüşülür ve yasalaşır. Ama daha bu komisyon aşamasında bile değil. Onun için burada tabii ki bizim de Büyük Birlik Partisi olarak sizlerden, teşkilatımızdan aldığımız, çay üreticilerimizden aldığımız teklifleri elbette ki teklifi hazırlayanlarla ve Cumhur İttifakımızla paylaşıyoruz ve burada çay üreticilerimizin ve Rizeli hemşehrilerimizin, Karadenizli hemşehrilerimizin arzularının, taleplerinin yerine gelmesi noktasında da bunun takipçisiyiz ve burada hassasiyetle üzerine durduğumuz bir şey daha var. O da gübre desteği. Çünkü gübre 2000 liradan, 3000 liralardan 10.000 liralara gelmiş. En azından bu gübrenin %50'sinin sübvanse edilmesini istiyoruz. Yani çiftçiye verilmesini istiyoruz. Yine aynı şekilde biz çay kanunu teklifi çıksa da çıkmasa da gelse de gelmese de Elbette ki bir teklif hazırlanmalıdır ve gelmelidir. Ama bu bütün Rizelilerle, bütün başta çay üreticilerimiz olmak üzere onlarla, Çaykur'la, diğer taraflarla görüşülerek yapılmalıdır. Böyle de yapılacaktır. Buna da inanıyorum. Ve ne olursa olsun bu çayın taban fiyatı aynen hububatta olduğu gibi, aynen fındıkta olduğu gibi özel sektöre ya da kurulacak yeni bir gruba, konseye her neyse devredilemez. Çayın taban fiyatı aynen fındıkta ve hububatta olduğu gibi bu devletin Cumhurbaşkanı tarafından işte en son Rize Havaalanı'nda açıklandığı gibi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanır ve milletimizde memnuniyet duyacak bir rakam açıklanır. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız hemşehrimiz Rizeli. Bugüne kadar Rize'ye pek çok hizmetler getirdi. Biz de şahidiz. Rizelileri sevindirecek pek çok hizmete imza atıldı. Desteğe imza atıldı. Onun için ben yine başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Rizeli hemşehrilerimizin, milletvekillerimizin ve biz Büyük Birlik Partisi olarak Rize'nin, Rizeli'nin, çay üreticimizin, fındık üreticimizin, hububat üreticimizin aleyhine olacak hiçbir teklifin altına biz imza atmayız. Ve evet vermeyiz. Bunu açık yüreklilikle buradan ifade ediyorum.